Yeni sorumuz coğrafi konumla ilgili arkadaşlar. Hemen bakalım. Buna göre bu merkezlerle ilgili hangisi söylenemez diyor. Güneş ışığının ekvatora dik geldiği bir günde K L M merkezlerinde güneşin ufuktaki konumlar gösterilmiştir diyor. Buna göre diyor bu merkezle ilgili hangisi söylenemez diyor. Burada anahtar bir kelime arkadaşlar bakın. Güneş ışığından ekvatora dik geldiği bir gün. Hocam bu tarih ya yirmi bir Mart ya da yirmi üç Eylül'dür. Bu tarihlerde neydi hocam? Dünyanın her yerinde gece ve gündüz süreleri eşittir. Bu tür sorularda bazen öncüldeki bir cümleden cevaplardaki bir şık eleyebiliyoruz. Bakalım şimdi hocam bu tür sorularda biz en doğudaki ve en batıdaki merkezi bulacağız. Hocam K merkezi, L merkezi ve M merkezi. Baktığımız zaman K merkezi hocam güneşin batmaya yakın olduğu merkez. O zaman en doğudaki merkez K merkezidir. En batıdaki merkez de L merkezidir arkadaşlar. M'de ise öğlen vakti yaşanmaktadır. Şimdi A şıkkımıza bakalım. K L arasında beş saatlik zaman farkı vardır. Doğru hocam. Nasıl doğru hocam? Bunları şöyle düşüneceğiz. Geometri gibi arkadaşlar. Bakın şurası doksan derece mi? Evet. Burası altmış ise hocam şuraya kaç derece kalır? otuz derece. Hemen L'ye geliyorum hocam. L'ye baktığım zaman burada doksan derece ikiye bölmüş kırk beş. O zaman buraya da kırk beş kalır. Hocam otuz, kırk beş daha kaç yapar hocam? yetmiş beş yapar. yetmiş beş çarpı dört kaç yaptı hocam? üç yüz yaptı. Demek ki arada üç yüz dakika zaman farkı var. Ben bu üç yüzü sevgili hocam saati bulmam için hemen altmışa bölüyorum. O da eşittir beş saat yapar. Demek ki o zaman K L arasında beş saatlik zaman farkı vardır. Doğru. B. Güneş ilk önce K merkezine batacaktır. En doğudaki merkez K merkezi olduğu için güneş ilk önce arkadaşlar K'da batacaktır. Doğru. C şıkkımız beklesin bir hocam. D şıkkına bakıyoruz. Merkezlerin gece ve gündüz süreleri eşittir. Evet hocam ben bunu öncülden anlıyorum. yirmi bir Mart ya da yirmi üç Eylül. E şıkkına baktığımız zaman yerel saati en geri olan merkez L merkezidir. Evet, en batıdaki merkez L olduğu için yerel saati en geri olan merkez L olacaktır. Doğru. Hocam burada sorumuzun doğru cevabı C şıkkı. Uyarı: günün öğlen vakti en sıcak an değildir. Bir merkezde öğlen vakti günün en sıcak anı değildir. Öğleden sonra saat bir üç suları günün en sıcak anıdır. Bunu asla unutmuyorsun. Daha fazlası için Süreyya Karakaya isimli YouTube kanalıma bekliyorum.